Asurlular, Lidyalılar, Fenikeliler, Soğdlar. 4 topluluk. Bunları her birine teker teker bakalım. Bunlar kimmiş, neymiş, ne yapar, ne yer, ne içerlermiş. Asurlular M.Ö. 2000 ile M.Ö. 612 yılları arasında yaşamış bir topluluk, bir toplum, bir uygarlık. Bunlar ticarete oldukça önem vermişlerdir. Anadolu'da Kayseri yakınlardaki Kaliş'te, Kültepe'de bunlara ait, bizi Türkiye'mizde diyoruz, başka yerlerde de belgeleri var. Türkiye'mizde Anadolu'ya Kaliş, Kültepe'de getirdikleri yazılı belgeler bulunmuştur. Antiparantez demiştik ya geçen derslerde, Anadolu'da tarih çağları başlatmışlardır. Bunlar Anadolu'ya gelmiş, Anadolu'da ticaret merkezleri kurmuşlardır. Bu döneme Anadolu tarihinde koloni devri denilmiştir. Anadolu'da Karum adı verilen ticaret merkezleri kurdular. Bunların Anadolu'da hakim olduğu, güçlü olduğu devre koloni devri denilmiştir. İkinci bir tüccar, ilk çağın tüccar topluluğu Fenikelilerdi. Onlardan da çok bahsediyoruz. Fenikeliler Doğu Akdeniz'de deniz ticareti yaptılar ve Batı Akdeniz'de ticaret kolonileri kurdular. Yani Batı Akdeniz'e kadar ticaret kolonileri kurdular. Bir dönem dünya, o dönemki dünya tabii, o dönemdeki dünya deniz ticaretinde kontrolleri altına aldılar. Gemicilik yapıyorlardı, deniz koloniciliği yapıyorlardı. Bunlar için orman yetiştirmiş ve ormancılık yapmışlardır. O ormanlardan yetiştirdikleri ağaçlarla gemiler yapmış, bununla koloniciliklerini güçlendirmişlerdir. Bir diğeri Lidyalılar. Lidyalılar deyince aklımıza ne geliyor? Money, money, money değil mi? Para, para, para. Mesele tamamen duygusal. Parayı icat eden topluluktur. Kral yolu bunların başkentinden Perslerin başkentine kadar giden bir yoldur. Burada etkin olmuşlardır. Yine madencilik yapmışlardır, tarım yapmışlardır, hayvancılık yapmışlardır ve tabii ki kuyumculuk yapmışlardır.
Bir başka tüccar topluluğumuz olan Soğdlar.
Bir diğer tüccar topluluğumuz olan Soğdlar.
Suriye, Karadeniz üzerinden Avrupa'ya ulaşan, Çin'den gelen bu İpek Yolu ticareti üzerinde bunlar ticaret yapıyorlardı. Burada etkinlerdi. Bu ticareti yapan kişiler bunlardı. Anlaşıldı mı? Bir tüccar var yani. Bir İpek Yolu ticareti var ya, bunun bir öznesi var. Öznesi kim? Bunlar işte. Soğd adı verilen topluluk. Bunlar nerede yaşıyorlardı peki? Semerkant merkezli şehir devletleri halinde yaşıyorlardı. Bugünkü İran'ın kuzey doğusu ve üst tarafına düşer bu bölge. Oradaki Türk ülkeleri işte onların hakimiyet sahasına da girer. Bugünkü coğrafyası itibariyle söylersek. Semerkant merkezli şehir devletleri halinde bunlar yaşadılar. Çünkü dertleri neydi bunların? Ticareti. Ticaret olanın işte sınır genişletmek vesaire tarzı bir dertleri pek yoktu. Şehir devletleri halinde de yaşadılar ve bu bölge, Soğd bölgesi sırayla daha sonra Eftalit, Akhunlar adı verilen Türklerin, yine Kök Türklerin hakimiyetine girmiştir. Türkler bu bölgeye hakim oldukları zaman onların ticaretine her türlü desteği sağlamışlardır. Niye ticarete destek sağlar bir devlet? Çünkü ticaret demek vergi alınması demektir. Vergi alması demek güçlü, ekonomisi güçlü devlet demektir. Ekonomisi güçlü olan devlet de askerini de besler, askeri de silahlandırır, halkının da refahını sağlayabilir. İşte Türkler bu düşünceyle halkın da refahını sağlamak, güçlü devlet olmak düşüncesiyle Soğdlu tüccarların ticari faaliyetlerini himaye etmiş, onların ticaretlerini sürdürmelerini sağlamışlardır ve Bu İpek Yolu hakimiyeti, bunların olduğu yerin hakimiyeti için gerek kendi aralarında gerekse de Çin'le pek çok savaşlar yapılmıştır. Mesela Akhunlar, Eftalitler devletini Köktürkler ve Sasaniler birlikte yıktılar. Neden? Buraya hakimiyet için işte. Soğd bölgesine olan hakimiyet için bu oldukça önemliydi. Türkler hakim olduktan sonra tekraren söylüyorum, burada ticaretin düzenli olarak artması için, devam etmesi için her türlü desteği sağlamışlardır. Bu da onların hakim oldukları dönemde güçlü olmasını sağlamıştır. Soğd bölgesi daha sonra Türklerin İslamiyet'i benimsemesi, yine bölgenin İslam hakimiyeti altına girmesi zamanında da bu İpek Yolu ticareti devam ettiği müddetçe Soğdlu tüccarlar burada da etkin olmuşlardır. Müslümanların hakimiyeti zamanında da bu bölge ticarette canlı olarak varlığını sürdürmüştür. Ta ki ne zamana kadar coğrafi keşiflerle İpek Yolu, Baharat Yolu eski önemini yitirene kadar. Evet arkadaşlar, her zaman dendiği gibi beni izlediğiniz için teşekkürler.